Kitaplara olan çocukluğumdan beri ilgiden mütevellit her edindiğim eserden esere giderek böyle bir oluşum dükkanda el altında. Tabii evimde de kendi takip ettiğim yazarların kitapları var. Kitaplar ne bileyim nasıl insan günlük yaşam için gıdamızı alıyorsak kendi alışkanlığım kitaplarla haşır neşirliğim aynı yediğim, kahvaltı ettiğim lokma ekmek gibi her gün olmazsa olmaz okuduğum, okurum, severek de takip ederim. Kendimi yetiştirmeye çalışıyorum. Yaşım 64 olmasına rağmen çok doğal olarak eksiyiz, bir şey biliyoruz diyemeyiz. Yeri geliyor çocuktan, eserden, ne bileyim YouTuber'lar üzerinden yapılan takip ettiğim konular üzerinde araştırmalardan kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Her insanın da yapması gereken doğal olarak bu. Şimdi hem mesleği icra edip hem bu işi yapmak, hani kitabı okumak artık beynim alıştı. Müşteri olmadığı an televizyon veya bilgisayar değil de kitaptan takip ettiğim yazarları okurum. 3 satır oku, kalk, otur. Hani artık beynim de ona alıştı. Kitaptan kopmuyorum. Odaklanıp okuyabiliyorum. Şimdi içeri müşteri alışverişe girdiğinde kitaba ilgi duyan insan, amca bu senin mi bunlar, satıyor musun diyorlar. Ben de yok, ben takip ettiğim eserlerim. Şu anda üniversitelerimizde hoca konumunda olan tarihçi kardeşlerimiz var. Hatırat olarak kendi kitaplarından imzalı olarak getirip veriyorlar. O da bizim iftiharımız oluyor.
İlk zaten buraya geldiğimde üyemizi ziyaret ettiğimizde Yusuf Bey olsun veya Salih Bey kardeşimle ben de çok şaşırmıştım. Yani bir bakkal dükkanında böyle bir deha veya böyle bir ufak bir kütüphane şeklinde olması ve müşterine bu hizmeti vermesi beni çok şaşırtmıştı. Çok dikkatimi çekmişti ve çok hoşuma da gitmişti açıkçası. Çünkü neticede biz ahi evran kültürü içerisinde gelen bir grubuz. Yani bakkallık mesleği bugünün doğmuş veya yeni doğmuş bir meslek değildir. Selçuklular zamanında 13. yüzyıldan beri gelen, süre gelen bir meslek olduğu için ve bu kültürü içerisinde büyüyen bir meslek olduğu için çok dikkatimi çekmişti ve çok güzel bir uygulama yapmışlar. Ben bu konuda çok kendilerine tebrik etmiştim ve hatta bu uygulamanın da diğer bakkalların da örnek alması gerektiğini de konuşmuştuk bu konuda. Gerek Yusuf Bey bu konuda öncü olmuş zaten. Hem kendisini yetiştirmiş burada okuyarak hem de burada gençlere de örnek olmuş ve birçok gencimiz üniversite talebesinden tutun bugün ve birçok gencimiz de bunu örnek alarak ve buradan istediği, ihtiyaç duyduğu kitabı da alarak kendilerine bu yolu seçmişlerdir. Ben kendilerine tebrik ediyorum bu konuda ve hakikaten bunu Türkiye'de de örnek olması adına da inşallah bu yaptığınız programda da inşallah örnek olacak diye düşünüyorum.
Kitaplar alıyorum buradan zaman zaman okuyorum, burada okuyorum, evime götürüyorum. Ondan sonra güzel beğeniyorum. Buradan bana da veriyorlar. İyi bir şeyler öğreniyorum. Güzel yani. Bazen burada okuyorum. Burada güzel kitaplar buluyorum. Alıyorum, öteki kitabı beğeniyorum, değiştiriyorum.
Peki nasıl bir uygulama sizce?
Bence çok güzel bir uygulama. Her bakkalda olması lazım. Ama günümüzde çoğu bakkalda yok bu uygulama. Bir tek burada gördük.